Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, merhabalar. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposunun içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için sizi canı gönülden kutluyor ve tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Şimdi Nadi Bey, ben sizlerle yaptığımız çalışma içerisinde sizleri, verdiğiniz hizmetleri, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtmak amaçlı sormak istiyorum. Sayın Nadi Atasoy kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılı Gazi Eğitim Enstitüsü mezunu, eğitimci kökenli bir sanatçıyım. Hı hı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mezun olduktan sonra öğretmen okullarında kısa bir süre öğretmenlik yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası'na viola sanatçısı olarak katıldım. Hı hı. Ve uzun yıllar orada sanatçılık yaptıktan sonra iki bin dört yılında Bodrum'a geldim. Hı hı. Bodrum'da özel öğrenci yetiştirmeye başladım ve e, bu arada bir süre e, Muğla Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünde öğretim görevi yaptım.
Görev yaptınız.
E, ve şu anda da burada özel öğrenci yetiştirmeye devam ediyorum. Hem e, çoğunlukla keman ve piyano öğrencisi yetiştiriyorum ama diğer çalgılarda tabii ki var eğitimci olduğum için. E, aynı zamanda bu kadar yıllık eğitim ve sanat hayatında, eğitimcilik ve sanat hayatında edindiğim tecrübeler, birikimleri yazıya geçirmek ve daha iyi hizmet verebilmek için erken keman eğitimi metodunu yazdım. Bu metodu yazmak da aşağı yukarı dört yılımı aldı. Ama şu anda uyguladığım e, öğrencilerde aldığım sonuçlar çok iyi. E, çok çabuk çocuklar öğreniyorlar ve bu metotla e, aşağı yukarı diğer metotlarda, klasik e, sistemlerdeki aldığımız başarıya göre çok daha erken başarı sağladığımızı gördüm ve bu yolla eğitime devam ediyorum.
Nadi Bey, dört senenin emeği sonrası elde ettiğimiz bir kitapçığımız var. Bu hem teknik olarak farklı bir teknik, daha çabuk keman öğrenebilme, aynı zamanda müziğin daha da sevimli hale gelen bir şekliyle öğrencilerimize sunuyorsunuz.
Evet. Evet, doğru.
Çok da olumlu sonuçlar aldık. Sonuç odaklı bir çalışma oldu.
Doğru.
Buradaki öğrencilerimize hem müziği hem de kitabımızla daha kolay öğrenme konusunda hizmetler vermektesiniz.
Doğru.
Tabii ki bu hizmetler sadece bunlarla sınırlı değil. Biraz evvel de söylediğiniz birçok müzik aletinde hizmet veriyoruz ve sizlerle birlikte çalışan farklı profesyonel öğretmenlerimiz ve eğitimcilerimiz de var.
Elbette. Var, evet.
Biraz onunla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Şimdi burada tabii ki keman ve piyano temel çalgı olarak bizim öncelikli tercih ettiğimiz çalgılar. Ama bunun yanı sıra e, gitar, yan flüt, obua, klarnet, gibi çalgıların da e, burada hayat bulması için ve bunları seven öğrencilere de hizmet verebilmek için bu konuda da danışman öğretmenlerimiz, yetkili ve kariyer sahibi öğretmenlerimiz mevcut.
Bunların her biri profesyonel arkadaşlarımız.
Evet, elbette, elbette.
Şimdi size gelen öğrencilerimize baktığımızda bölge olarak nerelerden gelmekte, bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Şimdi çoğunlukla tabii ki Bodrum ama e, Türkiye'nin her yerinden e, talep oluyor. E, özellikle yaz aylarında e, buraya gelen Ankara, İstanbul, e, hatta Antalya, daha uzak kentler hepsinde.
Turizm ve tatil amaçlı gelen misafirlerimize de hizmet sunabiliyoruz.
Evet, evet. Bu misafirler de e, yaz tatili yaparken öğrencilerin veya işte çocuklarının bu imkandan faydalanmasını isteyerek gelebiliyorlar.
Şimdi öncelikle tabii ki ben biraz e, tercih edilme sebeplerinize de değinmek istiyorum ama aslında bunu sorarken tercih edilme sebebiniz çok bariz ortada görüyorum. Son derece profesyonel bir kadro, işin ahlakıyla, usturubuyla, olması gerektiği gibi e, layıkıyla ve liyakatıyla işlendiği bir alan olması zannediyorum sizi tercih edilme sebeplerinin başında gelen en önemli sebepler.
Teşekkür ederim. Elbette.
Onun için bu soruyu es geçerek hemen şöyle sormak istiyorum. Bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinden sizlerle tanışmak, sizden hizmet almak ve sizlerle birlikte olmak isteyen izleyicilerimiz olacaktır. Böyle bir talep doğrultusunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacak değerli izleyicilerimiz efendim?
Ee, birincisi akademik müzik nokta com internet sitemiz mevcut. Keman metodu nokta com internet sitemizde keman metodu ile ilgili her türlü ayrıntı hmm. ve ses kayıtları, çalışma ses kayıtları mevcut. Hmm. Nasıl çalışacakları ile ilgili bilgiler mevcut. Hmm. Her iki kanaldan da bize ulaşabilirler.
Ulaşabilme imkanları var. Sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşmaları halinde bugüne kadar verilen hizmetlerin yanı sıra yine görsel bütün özelliklerinizi görebilecekler. Ayrıca telefon numaralarından da sizden hizmet alabilir ve hatta danışabilmek adına da sizleri arayabilir.
Ulaşabilirler.
Sizleri arayacakları ve ulaşabilecekleri telefon numarası
Doğrudan beni arayabilirler. beş yüz otuz beş altı yüz on iki yirmi otuz dört.
lütfen. Şimdi bu içinde bulunduğumuz yerimiz özellikle eğitimi verdiğimiz değerli misafirlerimize, öğrencilerimize eğitim verdiğimiz alan. Ben sadece bununla sınırlı değil aslında Bodrum'daki müziğe olan katkılarınız biraz diğer faaliyetlerden de söz etmek istiyorum. Mesela Bodrum'da kurduğunuz çeşitli e, aktiviteler de var, çalışmalar da var. Onunla ilgili biraz bilgi alabilir miyim hakkınızda?
iki bin on üç yılı sonunda Bodrum Belediyesi Oda Orkestrası'nı kurdum. Hmm. Sayın e, Belediye Başkanlığı'nda destekleriyle bu orkestra e, sekiz konser yaptı. Her ay bir konser olmak üzere. Hmm. Ve bu konserlerimizde e, basamaklarda dahi yer kalmayacak şekilde her e, konserimizde salonlar ağzına kadar dolu oldu. Harika. Ve gelen herkes çok mutlu ayrıldı buradan. Daha sonrasında belediyemizin e, para kaynakları yeterli olmadığı için bu e,
Desteği maalesef devam ettiremediler.
bunu devam ettiremedik ve e, bunu sonlandırdık ama tabii ki bu memleket, bu vatan, bu millet beni yetiştirdi, bir borcum var. Nasıl ödeyeceğim derken Olması gerekenin zaten Bodrum Filarmoni Orkestrası olmadığı, olması gerektiği kararıyla Bodrum Filarmoni Derneği'ni kurdum. Hı hı. Ve Bodrum Filarmoni Derneği'nin paralelinde de Bodrum Filarmoni Orkestrası'nı kurdum. Hı hı. iki bin on yedi yılı on beş Şubat'ında Bodrum Filarmoni Orkestrası kuruluş konserini yaptık. Ve bu orkestradaki e, kuruluş konserinde yer alan sanatçılarımız Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından da katılımlarla belirlediğimiz, sınav sonucu belirlediğimiz sanatçılarımız idi. E, ve bu yıl iki konser daha gerçekleştirdik. Eylül'den itibaren de konserlerimize rutin olarak devam etmeyi planlıyoruz.
Şimdi burada olan gençlerimizin, özellikle sizleri tercih eden öğrencilerimizin ve ailelerimizin sizin müzik eğitiminizden, kültürünüzden ve yılların tecrübesinden istifade edebilme imkanı bulduğu gibi Türkiye'nin birçok noktasından bölgemize gelen turizm cenneti Bodrum, Türkiye'nin seksen bir ilinden bölgeye gelen değerli misafirlerin de sizleri izleyebilme, sizlere ulaşabilme imkanını sundunuz. Sadece bu sizin vermiş olduğunuz hizmet belki e, işletmenizin ismine, firma isminize değer kattığı gibi Bodrum'a da değer kattı. Bodrum'un daha iyi tanıtılması ve tanınması konusunda, yine müziğin insanlar tarafından sevilmesi konusunda geçmişte kısa dönemde olsa belediye başkanımız burada verdiği destekten dolayı biz onlara kendilerine teşekkür ediyoruz.
Elbette.
Umuyorum ve diliyorum bu destek ömür boyu sürer ve bu kaliteli çalışmayı burada sadece bölge insanlarına değil Türkiye'nin tamamı ve hatta Bodrum'un dünyanın birçok ülkesi tarafından ziyaret edilen insanlar tarafından da bu müzik ve bu kaliteyle karşılaşmaları bizim canı gönülden isteğimiz. Aslında burada verilen hizmetleri çok kısa sürede değerli izleyicilerimize fazla paylaşabilme imkanımız maalesef yok. Ancak ben son olarak buradan bizleri izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde biliyorum uzun yıllardır sizleri tanıyan, gerek sizden hizmet alan, gerek almaya devam eden birçok misafirinizin olduğunu biliyorum. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz son olarak?
Elbette hem eğitim açısından bu e, sanat eğitimine değer veren öğrencilere, velilerine, konserlerimize destek veren tüm sanatseverlere candan teşekkürler ediyorum.
Özellikle çocuklarımıza buradan kısa bir mesaj da gönderelim son olarak, müzik teşvik etmek amaçlı.
Şöyle ki en önemli söylenecek şey şu: çalgı eğitimi profesyonellik için yapılmamalı. Çalgı eğitimi tamamen zeka gelişimi için ve entelektüel birikim için yapılmalı. Her öğrenci, bu öğrenci derken çocuk demiyorum, her öğrenci, hı hı. Biz beş yetmiş beş yaş sınırından bahsettik hı hı. bütün tanıtmalarımızda. Hı hı. Çalgı öğrenebilir. Ama bunların yüzde beşi profesyonelliğe geçebilir. Biz yüzde beşin değil yüzde yüzün peşinde olmalıyız. yüzde doksan beşi de iyi bir dinleyici ve amatör e, müzisyen olmalı.
Müzisyen.
Diğer yüzde beşi de profesyonelliğe geçebilir tabii ki.
Yani bu sadece e, kulağa hitap eden bir şey değil. Aynı zamanda ruhsal gelişimin de çok önemli katkıları olan bir branş.
Kesinlikle.
Doğal olarak herkes müziğin içinde olmalı diyebiliriz.
Eğit- Eğitimin olmazsa olmazı, zeka gelişimi için mutlaka olması gereken bir şey.
Efendim ben sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. Umuyorum ve diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Uzun yıllar daha bu sektörde hizmet vermeye devam edersiniz. Yılların bilgi ve birikimlerini de buradaki tüm gençlerimize ve hatta biraz evvel de söylediğiniz beşten yetmiş beşe herkese sunmaya devam edersiniz. Bize için, bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Saygı, sevgi ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.